2026 Mayıs'ında seçimimiz var. Yönetimler bildiğiniz gibi 2 senelik periyot için seçiliyor. 3 seneydi, bunu 2 seneye indirdik. Ve ne kadar doğru bir iş yaptığımızda bugün biz anladık zaten. Daha önceden bunu böyle kabul etmiştik. Diğer kulüpler de bunu gördüler ve takip ediyorsanız diğer kulüpler de yavaş yavaş 3 senelik yönetim sürecini 2 seneye indiriyorlar.
İdeali bu değil mi sizce? 2 yıl.
Efendim?
İdeali 2 yıl sizce?
Evet. Çünkü şeyde 2026 Mayıs'ta seçime gireceğim. Çünkü şunu izliyorum. Özellikle yaptığımız projelerde, koyduğumuz hedeflerde birçoğunda hedefe ulaştık ama hedefe götürülmesi gereken birçok husus daha var.